Ne de var arkadaş? Ne dedi? Ne de var arkadaş? Ne de söyleyeceğim? Ne? Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Hikaye anlatayım mı? Tamam arkadaşlar, ben anlatacağım. Hadi başlayalım. Bir varmış, bir yokmuş. Ormanda bir tavşan varmış, geziyormuş. Bir tane de kurt görmüş, bu tavşan da kaçmış. Sonra annesinin yanına gitmiş. Sonra da kurt bulamamış. Kaybolmuş annesiyle tavşan. Sonra babası dermiş. Sonra da ne oluyor demiş. Sonra kurt var demiş. Kurt mu? Sonra da insanlar dermiş. Sonra da insanlar da onları kurdu öldürmeye çalışmışlar. Bir de sonra da maymun dermiş. Maymun da yavru çıkartıyormuş. Sonra da bitmiş. Bitti mi? Tamam. Hı. Daha video mu çekeceğim? Of, ben de ne söyleyeceğim ki? Bir şey bulmuyorum. Bir şey bulamıyorum. İstemiyorum. Bunu Firdevs'e atsana. Bunu Demet yengeme at. Olur mu? Hadi hadi. Atsana. Yapmıyor.
YouTube'a atacağım.
YouTube'a mı? Demet yengenin YouTube'una atsana. Ya dur. Bir şey söyleyeyim mi? Ben dedemin YouTube'una atsana. Dedemin YouTube'una at.
Tamam. Hadi kanalıma abone olun de.
Kanalıma abone olun. Tamam mı?
Lütfen de.
Lütfen.
<laughs> Çak.
Evet.